Edirne Ziraat Odası Başkanı Cengiz Yorulmaz, Trakya Birliği'nin ayçiçek avans fiyatını geç açıklanmasına, ayçiçeği ithalatının çözülmesi yönünde adım atılmamasının neden olduğunu öne sürdü. Türk çiftçisinin ithalat baskısı altında olduğunu iddia eden Yorulmaz, ithalatı engellemenin iktidarın elinde olduğunu belirterek sözlerini şöyle tamamladı.
Üzmüştür. Yani tabii bunun açıklamalarını Trakya Birlik Yönetim Kurulu Başkanı sizlere yapacaktır. Ama burada Edirne'deki ayçiçeği üreticisi bundan rahatsız olmuştur bu fiyatlardan. Ben burada tekrar Edirne İl Başkanı, AK Parti İl Başkanı'na ve ilçe başkanına buradan sesleniyorum. Bir Tekirdağ İl Başkanı bu kadar çaba gösterirken, mücadele ederken bu taban fiyatının Türk çiftçisi için çok kötü olduğunu, bu uygulamaların düzeltilmesi ve ithalatını engellemesiyle ilgili gösterdiği çabadan dolayı kendisine Ahmet Kambur'a buradan teşekkür ederim sizin huzurunuzda. Ama ne yazık ki benim il başkanım, benim ilçe başkanım bu konuyla ilgilendiğini hiç duymadım ve bu anlamda sınıfta kaldılar. Bu insanlar da gelecekler. Önümüzde yerel seçimler var. Türk çiftçisinden, Türk köylüsünden oy isteyecekler. Bu anlamda bu köylere nasıl çıkacak bu insanlar merak ediyorum ben tabii ki. Bu merakımızı da işte köylere gitten tabii ki bunlara soracaktır. Bu tamamıyla yani buradaki bu fiyat politikasındaki bugünkü sıkıntı ithalat baskısında olduğu için ayçiçeği bu fiyatlar açıklandı. Ama tabii ithalatı engellemek de siyasi iktidarın elinde. Bütün uygulamalar ve enstrümanlar onun elinde. Ha, bugüne kadar beklendi, yapılmadı. Bununla ilgili herhalde açıklamaları da Trakya Birlik Yönetim Kurulu Başkanımız Rafet Siten size yapacaktır diye umuyorum.